Kim derdi ki bale ve dans bir adamı doksanların en ikonik yıldızlarından biri yapacak? Bahsettiğimiz kişi Jean-Claude Van Damme. Brüksel'de fakir bir ailede doğdu. Genç yaşta dövüş sporlarına sarıldı. on altı yaşında beş yılını baleye ve dansa adadı. O günlerde bu seçim alay konusu oldu ama o disiplin kaderini değiştirdi. yetmişlerin sonunda Hollywood hayaliyle Amerika'ya gitti. Ne parası, ne bağlantısı, ne de İngilizcesi vardı. Geçimini sağlamak için fedailik, şoförlük, hatta dansçılık yaptı. Küçük rollerle idare etti ama pes etmedi. Dövüş sanatlarını bale ve dansla harmanlaması ona benzersiz bir tarz kazandırdı. Sonundaysa doksanlarda parladı fakat şöhretin bedeli ağırdı. Bağımlılık, boşanmalar ve borçlarla boğuştu. Tedavi gördü, depresyonla savaştı ve yeniden ayağa kalktı. Ve bugün ise altmış dört yaşında hala disiplinle yaşayan ve dünyaya tek bir mesajı hatırlatan biri. Düşebilirsin ama ayağa kalkmadıkça kazanamazsın.